Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese yeni ayda bol şans, bol kazançlar diliyorum. Ağustos ayını geride bıraktık. Eylül ayına başlayacağız. Muazzam bir Eylül ayı bizi bekliyor. Haber akışları olsun, verileri olsun, Merkez Bankası'nın kararları olsun, not değerlendirmeleri olsun, enflasyon rakamları olsun. Hepsinin piyasaya etkisi inanılmaz derecede önemli bir aya başlıyoruz pazartesi itibariyle. Bugün otuz bir Ağustos iki bin yirmi dört. Borsa tarafında aylık kapanışı değerlendirmiştik biliyorsunuz. Şimdi sıra döviz kuru ve altında. Yarın itibariyle hisse özel analizlerimize yine devam edeceğiz. altı ay içerisinde yatırımcısını ihya edebilecek bir sepetten bahsedeceğiz. Bu sepetin para basabileceğini tahmin ediyorum. Eğitim amaçlı tavsiye niteliği olmadan da yarın yani bir Eylül iki bin yirmi dört itibariyle en geç saat yirmi bir itibariyle paylaşmış olacağım bilginize. Hisse senedi özel analizde bunları takip edebilirsiniz ve üzeri katıl butonunu zaten izleyebiliyorsunuz. Dolar T L'ye baktığımızda otuz dört liranın üzerinde başarılı bir kapanış yaptı. yedi kuruşta fazlası var. Göstergelerimize bakacak olduğumuzda şöyle en basit haliyle yardımcı araçlarımızı açtığımızda zirvede zaten fiyatlama devam ediyor. Burada bir problem yok. Momentum yüksek. Önemli görüntülerden birisi de M A C D'deki al sinyali gördüğünüz gibi. Daha önce de şuralarda bir al sinyali benzeri hareketleri üretmiştik. Daha öncekinde iki bin yirmi üç dördüncü ve beşinci aylarda burada üretmiştik ve on dokuz liralardan yirmi yedi liralara gitmiştik. Şimdi de otuz dört lira bandında bu al sinyalini üretiyoruz. kırk bir lira hattını açan bir gösterge bizlerle birlikte. Bunun bilgisini vereyim. Yani tam anlamıyla pozitif bir döviz kuru var. Ortalama olarak çok yüksek beklentilere girmemekle birlikte tabii sürprizlere her zaman açığız. Ee, ama Merkez Bankası'nın attığı adımlar doğrultusunda sürpriz bir durum şu an için beklenmiyor. O yüzden de uçmanın gereği yok. Aylık bazda bir liralık yukarı yönlü kur hareketi gayet normal. Bunu uzun bir süredir zaten söylüyorum ve geçerliliğini de koruyor. Şimdi kur tarafında neden yüksek bir beklentiye girmiyoruz? İşte aylık iki lira, üç lira ya da yılın son çeyreğinde işte kırk beş elli lira doğru bir hareket e, izleyemeyiz. Arkadaşlar Merkez Bankası zorunlu karşılık adımlarında tekrardan yeni bir hamle yaptı. E, son P P K kararıyla birlikte açıklanan metinde de piyasadaki sıkı duruşun korunacağına dair mesajları zaten vermişti. Sıkıntı kur korumalı mevduattan çıkan paranın tekrardan fiziki döviz ve döviz hesaplarına yönelildiğinin farkına varıldı ve bir miktarda mevduattan da o tarafa bir kayış vardı. E doğal olarak buradaki baskı hareketinin e, sonlanması gerekiyordu ve böyle bir adım atıldı. Şimdi tabii bu da mevduat tarafında faizlerin bir tık daha işte yukarı yönlü iki üç puanlık daha hareketine sebebiyet verdi. yüzde kırk iki kırk beş hatta kırk yedi bantlarında e, şu anda mevduat faizi fiyatlaması var. Tabii bu vadenize göre değişiklik gösterebiliyor. Yani on bin T L'si olan bir yatırımcı ile on milyon T L'si olan yatırımcı aynı faiz oranlarına sahip değil. Bunun bilgisini zaten vermeye gerek yok diye düşünüyorum. Paranıza göre faiz alıyorsunuz ama artık şunu da unutmayacağız. Eylül ayında, yani Eylül'ün üçünde Ağustos ayı enflasyon rakamları açıklandığında enflasyon faiz arasındaki makasta istenilen seviye gelecek. Burada bir iki aylık daha sıkı duruşun piyasaya, e, sıkılaşma anlamında etkisi durgunluk olarak yansıyacak. Bu ayrı mesele ama enflasyona mücadeleye de çok olumlu yansıyacağından zaten kimsenin şüphesi yok. Merkez Bankası da burada piyasanın çok durmasından ziyade bunları bence çok hesap etmiyorlar. Ee, enflasyonla mücadele kapsamında daha iyi sonuçlar almak istediğini görebiliyoruz atılan adımlar doğrultusunda. Aksi halde böyle olsaydı, yani eğer biz enflasyonla mücadeleden ziyade bunun yanında bir de e, piyasada durgunluk oluşmasın havasını eğer estirecek olsalardı zorunlu karşılık adımlarında bir değişiklik görmezdik. Çünkü yüzde elli iki seviyesine geri çekilecek olan bir enflasyon rakam bekleniyor yıllıkta. Ee, ve aylıkta da artık iyileşme, ılımlı bir artış bekleniyor. Bunun da bilgisini vereyim. Piyasa bu yönde bekliyor. E normal zaten bu kadar sıkılaşmanın sonrasında bir zahmet e, bu beklentilerde çalışsın. Yani aşağı yönlü enflasyonda baskılanma gayet normal. Çünkü piyasa artık iyice kilitlendi. E, para dönmez oldu. Alışveriş trafiği durdu. Herkes harcamalarına dikkat etmeye başladı. İşten çıkarmalar bir miktar başlamaya yine e, hatta devam ediyor. Başladı diyebiliriz. Çünkü işsizlik rakamlarında alt, artışları görebiliyoruz. Yaz sezonu bitecek. Buranın etkisiyle birlikte işsizlikte bir miktar daha artışlar göreceğiz. Yine mevsimlik işçi taraflarında, o taraflarda da bunlar hepsi işsizliğe destek olacak arkadaşlar. E, yurt dışı, yani dış borç ödemelerinin zamanında geldi. Ekim ayı itibariyle bildiğiniz gibi bizim yüklü dış borç ödemelerimiz var. Piyasadan da belli bir miktar döviz çekilecek. Haliyle dövize olan talep de artacak. Enflasyonda iyileşme var. Faiz indirim baskısı artacak. Burada dövize olan talep artacak. Artacak da artacak. Yani herkes mevduata yönelmeyecek. iki üç puan bence çok fazla etkili olmayacak diye düşünüyorum. Tabii ben gidin döviz alın vesaire demiyorum. Enflasyonumuz halen çok yüksek. Yıl sonunu kırk bir lira seviyesinde, yani yıl başına kırk bir lira seviyesinde girme eğilimimiz yüksek. Piyasa şu an otuz sekiz bandında bir fikir yürütüyor ama ben kırk bir liraya kadar ucunun açık olduğunu düşünüyorum. Bunu da önceki analizlerimde zaten dile getirmiştim.
Şimdi altına geçelim. Döviz tarafında umarım her şey anlaşılmıştır. Aşağı yukarı beklentileri nasıl değerlendireceğimizi de az çok anladık. Ichimoku bulutunu da açıyorum ki görün, yani trendleri buralardan da e, fikir sahibi olabilin diye eğitim amaçlı açıyorum. iki bin beş yüz liranın, e, pardon iki bin beş yüz doların üzerinde ons altın kapanışı geldi. Psikolojik sınırın üzerinde kapanış geldi ve Ağustos kapanışı ile bu ay, yani Eylül ayı itibariyle artık e, F E D'den faiz indirimi kesinleşti. Sadece yirmi beş mi yapacak, elli mi yapacak, buna bakılacak. Onun haricinde Avrupa Merkez Bankası'nın çok etkili olacağını düşünmüyorum bu tarafta. Çünkü o da F E D'den feyz alarak ilerliyor ama biraz daha erken başlamıştı. Sonra biraz yavaşladı. Ee, daha belirleyici unsur F E D tarafı olacak. Altın yukarı yönlü hareketine devam edecektir. Çünkü Amerika tarafında e, paranın ana vatanında, yani dövizin, doların ana vatanında enflasyon üstü artık bir getiri sunma ihtimali de bitiyor. Hal öyle olunca da yatırımcı güvenli liman arayışında ilk tercihlerden birisi altın oluyor. Ve tabii faizin inmesiyle birlikte de risk iştahı artar arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Zaten biliyorsunuzdur ama aranızda illaki bil, bil, bilmeyenler, aramıza yeni katılanlar, bu piyasalara yeni atılanlar illaki vardır. Piyasada para bollaştığı zaman risk artar. Yani iştah artar. Buna da risk iştahı deniliyor zaten. Hal böyle olunca işte borsalara, kriptolara, e, güvenli limanlara para dağılır. O yüzden rota az çok belli bundan sonraki süreçte. Biz bu yalancı bahara ne zaman katılırız? Çünkü artık bu bir yalancı bahar. E, Amerika Birleşik Devletleri, F E D zoraki bir faiz indirimi yapıyor şu anda. Yani bu kaçınılmaz bir sondu. Bu duruma geldik. Yoksa e, Ocak, Şubat, Mart aylarını F E D'in de beklemesi gerekiyordu ama artık bekleyecek gücü kalmadı. Mecburi olarak para basmaya devam edecek. Yani piyasalara son bir bahar daha yaşatacak. Biz de bu fırsatı değerlendireceğiz. Hem hisse senedi piyasasında hem altın tarafında. İşte gidip de döviz almanın bir mantığı yok. Neden yok? İşte bugün bin dolar aldınız diyelim örnek. Düzgün bir trade yapamadığınız sürece ya da dövize döviz olarak faiz alamadığınız sürece, ki alamıyorsunuz. Yani bin dolarınız hep bin dolar olarak kalacak. O zaman döviz alacağınıza altın almak daha mantıklı. Çünkü dolar bazında yukarı yükselen bir ons altın var. E bununla birlikte de gram olarak şöyle, pardon yanlış açtık. Kur desteğini de arkasına alarak daha fazla getiri imkanı sağlayan bir altın var. Yani gidip İşte bin dolar almak mı mantıklı? Gidip bin dolarlık altın almak mı mantıklı? Altın şu anda alınır mı sorusunu gayet de alınır. Bence halen uygun seviyelerde. Çünkü bu saatten sonra durdurulması bence mümkün değil. Yıl sonu üç bin, üç bin iki yüz lira, hatta bunu üç bin üç yüz liralara kadar biz güncelledik biliyorsunuz. Buralara kadar zorlama eğilimini gösterecektir. üç bin zaten garantisi var. Şu anda da iki bin yedi yüz elli lira seviyesinde. Daha dün gibi hatırlıyoruz. bin dokuz yüz elli iki bin seviyelerinin iyi bir ortalama seviyesi olduğunu defalarca kez vurgulamıştık buralarda. Tarih olarak da bu yılın Şubat, Mart aylarıydı ve hisse tarafında da piyasalarda hareketliydi. Orada tabii getiriler daha fazla oldu. Bizim seçmiş olduğumuz hisselerde iki buçuk x, iki x, üç x giden kağıtlarımız oldu. Burada o kadar yukarı yönlü bir hareket görmedik. Şu anda gram bazında yedi yüz elli lira gibi. Hadi burada bin dokuz yüz elli iki bin bandında yüz elli iki yüz lirada makas aralığını farz ettiğimizde gram bazında beş yüz liralık bir getiri elde etmiş olduk bir gramda. Yani yaklaşık olarak yüzde yirmi beş, yüzde otuz gibi değerlendirebilirsiniz bu durumu da. Ee, bundan sonraki süreçte zaten gider. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı hedeflerinize ilişkin altın almak mantıklı mı? Evet, mantıklı ama yüzde yüz almak mantıklı değil. Ama yüzde yüz ben döviz alacağım niyetiyle ilerliyor iseniz yüzde yüz döviz alacağımı yüzde yüz altın alırım. Mantıken böyle ilerlerim. Ee, burası daha da güçlenir arkadaşlar. Şöyle ons altının şu ana trendinin, e, daha doğrusu ana direncin kırıldığını bir kez daha sizlere göstereyim. Çünkü sürekli olarak takipçi listemiz, izleyenlerimiz ve abone olmadan izleyenlerimiz de sürekli olarak değiştiği için buradaki tarihi direncin aşıldığını belirtelim. Bu direncin en son deneme noktası bin dokuz yüz seksen. altı yüz yetmiş dolar, kabaca yedi yüz dolar diyelim buraya. İkinci deneme bin dokuz yüz seksen yılından sonra iki bin on bir yılının sekizinci ayı bin dokuz yüz yirmi dolar. Şimdi burada üçüncü denemeyi de yaparak bölgeyi kırıyoruz. iki bin yirmi dört Temmuz, Ağustos, Haziran, işte bu son üç aylık dönemde burayı iyi, e, ihlal ettik, geri çekildik. Temmuz'da üstünde kapanış yaptık. Ağustos'ta onayladık burayı. iki bin beş yüz psikolojik direncini de artık kırdık. Artık buradaki baskılı süreç bitti. Yeni dönem burası. Bölgenin üzerinde ilk etapta iki bin yedi yüzler, sonra dört bin dolar bandını test edeceğiz arkadaşlar. Gidişatımız bu şekilde. Şimdi gram altın almak mı mantıklı?
Burada gidip döviz almak mı mantıklı, faizde kalmak mı mantıklı? Bunların hesabını bir güzel zaten yapıyorsunuzdur. Aklı başında işlerle uğraşırsak daha iyi olur. Ha, buradaki getiri bana yetmez. Beni kesmez kardeşim. Buradaki gidişat iyi değil altındaki. Ben daha riskli bir durum arıyorum diyen arkadaşlar var ise o zaman kanalımızın topluluk bölümüne gelecek. Zaten burada video linklerini de paylaşıyorum. Katıl butonundan katıla basıp hisse özel bölüm var ya da onun üzerinde bir seçenek daha var gönlümden koptu diye. Orayı da seçerseniz bu ikisinden bütün geçmiş analizleri izleyebilirsiniz. Haftada en az iki video paylaşıyoruz. Eğitim amaçlı fikir ve öngörülerimizi paylaşıyoruz. Yani biz altı ay diye daha önceki rallide belirtmiştik. iki, iki buçuk ayda üç x'e yakın getiri veren kağıtlarımız olmuştu. Ee, güzel oldu bence. Bundan sonraki süreçte zaten bunu destekliyor. Piyasayı bence bu şekilde okursanız en basit haliyle çok içine girmeden, çok detaylara girmeden, işte tahvillere vesaire, yatırım fonları gibi e, detayına inemeyeceğiniz, analizlerini yapamayacağınız, takibini yapamayacağınız işlerle bence uğraşmak yerine biraz daha sağlam adımlar. Örneğin yüz bin liram var. Ben bunun elli bin lirasını altın alırım. yirmi beş bin lirasını, otuz bin lirasını borsada değerlendiririm. yirmi yirmi beş bin lirasını da sürekli olarak nakitte tutarım. Olur da bu iki tarafta bir fırsat gelir ise alttan malı rahatça toplarım mantığıyla ilerlenebilir. Faiz ya da döviz tarafını ben şu anda çok pozitif bulmuyorum ama faizde kalmak isteyen illaki olacaktır. O tarafı seven bir kitlemiz var. E, zaten yüksek miktarlarda T L'si olan e, arkadaşlarımız, yatırımcılarımız, vatandaşlarımız elini suya sabuna değmeden o getiri ona zaten fazlasıyla yetiyor. Ben hayatımı bu şekilde rahat bir şekilde idame ettirebiliyorum diyenler var. Bununla avunuyorlar ama parasının alım gücünün düştüğünden e, haberdar değil. Çünkü iyi bir parası var. O da ayrı bir mesele. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. otuz bir Ağustos iki bin yirmi dört itibariyle benim analizim bu şekilde. Hepinize yeni ayda bol şans, bol kazançlar diliyorum. Gelin yeni ayı birlikte takip edelim. Hisse özelde muazzam derecede ilerleyeceğimizi düşünüyorum ki kripto analizlerinde o tarafa eklediğimizi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.